Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle çok güzel bir oyun oynuyoruz. Pardon, ses birazcık fazla geldi. Kurtuluş Savaşı bilgi yarışması oynuyoruz arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz Mehter Marşı çalıyor. Azıcık sesini kısalım. Evet, başla dedik. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Seviye birden başlayalım. Evet, başlat. Evet arkadaşlar, şöyle ya hayır istemiyorum. Ordular ilk hedefiniz Karadeniz'dir. Yok. Nedir? Puan. Tamam arkadaşlar, şimdi çıkalım. Tekrardan deneyelim. Bakalım. Ya istemiyorum hesap hesap seçmek. Evet. Seviye birden başlayalım şimdi. Ya istemiyorum. İzmir'e çıkma hangi? Yunanlar arkadaşlar. Bunu, bu konuda en iyiyim. Hangisi Kurtuluş Savaşı ile mi? Harbi İstiklal Marşı, Sakarya Marşı, Harbiye Marşı. Evet doğru. Maraş'tan Halk Sütçü İmam. Sütçü İmam arkadaşlar. Hatta orada türbesi de var. Pardon, türbesi demişim, şeyi anıtı. Sonuçları arasında Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı Padişah atandı diyeceğim ben. Evet. Ordular ilk hedefiniz Avrupa'dır. Değil mi? Aa, yanlış. Tamam arkadaşlar. Olsun. Canım sağ olsun. Mehter Marşı. Bilmiyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. İkinci seviye diyelim. Da birinci seviyeden tekrar devam edelim. Evet. Hayır. Hangisi Kurtuluş Savaşı'nın başlama nedenidir? Büyütme isteği Türk topraklarının işi. Aa, yanlış yaptım ya. Çok vurdum. Yanlış ya işaretledim ya. Neyse başla başla. Üzülmek yok.
Üzülmek yok arkadaşlar. Vazgeçmek yok. Atatürk Samsun arkadaşlar. Annemin memleketi. Adana, Maraş, Antep, Urfa, Frans. En son Fransızların elindeydi. Kurtuluş Savaşı'nda Osmanlı İmparatorluğu'na hangi devletler savaş açmıştır? İtilaf Devletleri. Evet, doğru. Kurtuluş Savaşı'nda hangi... Vahdettin. Şanlı Urfa. Evet, Mustafa Kemal Paşa hangi ilimizde kongre yapmamıştır? Bu Gümüşhane arkadaşlar. T B M M'nin ay T B M M'nin ilk meclis başkanı kimdir? Atatürk. Aynı zamanda ilk Cumhurbaşkanı. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir? Atatürk. Evet. Hangi Kurtuluş Savaşı'nın Türk topraklarının işgali? Hangi ilimize Gazi unvanı al- almıştır? Ben Gaziantep'te yaşıyorum arkadaşlar. Ziyaret etmeyi unutmayın. Ha bundan sonra. Bugünkü Türkiye Ermenistan sınırlarında doğrulayan antlaşma hangisidir? Lozan diyorum. Aa, yanlış. Her neyse. Üzülmek yok. Vazgeçmek yok. Anlattınız mı arkadaşlar? Üzülmek, vazgeçmek yok. Evet. İkinci seviyeden devam edelim. Of, istemiyorum artık. Londra Barış Konferansı'nın amacı nedir? Serv Anlaşması'nı kabul ettirmek. Evet, bu. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa hangi muharebeden sonra Marşallık ve Menderes Muharebesi? Çanakkale Savaşı. Aa, Sakarya Meydan Muharebesi mi? Evet evet Sakarya. Evet. Evet arkadaşlar, tekrar devam ediyoruz. İkinci seviyeden istemiyorum. T B M'nin bir Kasım İstanbul Hukuki şey.
Saltanatın kaldırılması. Evet, doğru bilmişim. Halife ünvanı şekilde koruyan padişah kimdir? Abdülhamit arkadaşlar. Aa, neyse. Arkadaşlar bir videonun da burada sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu paylaşmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Herkese bay bay.